Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle tekrardan Brawl Stars oynayacağız. Şey arkadaşlar, bu arada bir şey diyecektim. Ben bugün çok şanslıyım. Yani şey aldım bunda, bronz falan, aşamalı şey. Tamam mı? İşte bir de ne oldu? Hani Star yolu var ya arkadaşlar, Star yolu var ya. Burada şey geldi, yeni karakter şey Angel, Angelo. Oradan da destansı olduğu için dokuz yüz yirmi beş şey diye ben de aldım dayanamayıp. Ya o kadar şanslıyım ki. Bir de bu şey var ya hani bronzda ilk beş yüz var ya. Yo, ikincide ya da birincide Dynamike'in kostümü çıktı. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? O kadar güzel ki.
Abi.
Efendim.
Sen sen bir şey çizebiliyorsun anne.
Allah dur. Oğlum ben de Edgar'ı seçeceğim. Oha, adamla aynı anda seçtik.
Adım ne seçti abi?
Bu kız yakın arkadaşıyla filmlerde gördüğü şeyi denemek istedi. Eline köpük alan kız arkadaşının yere uzanmasını söyledi ve vücudunun her yerini
O yalan abi, o yalan.
Ay, elmas kapmaca en sevmediğim. Abo, aldık aldık. Ya abi şey sıkıntı ya. Fang. Fang bu, Fang mi? Fang herhalde. Ya oğlum yürü git. Ya Mortis aynı aksesuarda bu, bu ya. Bu Fang. Ben anlamıyorum. O gözüm. Baba. Oha! Tam süper mi çekecektim? Adamlar. Heh, dondu koş. Eyvallah. Ben onu. Ya arkadaşlar. Adam o. Ama lan. <laughs> Ben bunu Navakas sandım. Abi. Ya bu ne, ben oynamıyorum. Şaka şaka, sizin için oynayacağım. Ulan bekle lan, şu hiper şarj bir gelsin. Şimdi sizin. Yürü. Allah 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 Allah. Lan şunu bir alın. Sinirim bozdu ya. Yürü yürü. Lan şu fengi alın, fengi fengi.
Ya arkadaş bu ne ya? Bana ne ya? Şu An Angelo'da alabilseydik. Şu aşamalı şeydi. Kupalı karışı hiç sevmiyorum. Da oğlum şey istiyorum ben lan. Aşamalı. Ulan. Oğlum gözüm kamaştı ya. Aha soygun. Çabuk koltuğa. Oha.
Bir şey deneyeceğim.
Allah dur. Arkadaşlar filme dalmışım. Pardon ya oynamıyorum.
Ya dolaptaki çikolatamı kim yedi?
Ben yedim oğlum. Canım çok çekmiş.
Ha anne, sen yediysen problem yok.
Abo. Abo.
Vallahi kızmadım.
Oğlum hayırdır lan?
Sen yedin sandım o yüzden. Ya dolaptaki çikolatamı kim yedi?
Ben yedim oğlum.
Şurayı bir açabilsek. Ah dur dur. Oy. Ben burayı korusam mı ne ya? Aha. Buralar kendi kendine nasıl kırılıyor ben anlamadım. Allah dur. Dur. Ya takım arkadaşlar nerede? Ben Catnap. Abo. Ay geberdik. Oha. Anca. Oha. Şu şeylerin üstünden de geçebiliyor. Ben gerçekten hiç bilmiyordum arkadaşlar. Yemin ederim. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Ne bakıyorsun? Simit kurabiye var. Ne bakıyorsun?
Yaşasın nur topu gibi bir hayrıma Benim bir sürü işim var, bu dünyayı temizlemeliyim.
Ay!
Evet çocuklar, büyüyünce ne olmak istiyorsunuz?
Abi yürü git ya. Abo.
Öğretmenim ben temizlikçi olmak istiyorum.
Yürü yürü.
Bu şansın hali ne böyle? Cezalısın, derhal bavullarını topla, Londra'ya gidiyorsun. Londra'ya gitmek istemiyorum, tamam mı?
Abo.
Bundan sonra sabah kahvaltılarında beluga havyarı yok. Danimarka somonu yiyeceksin. Sen nefret ediyorum ha.
Abo. Lan yürü git. Arkadaşlar bu ne ya? Ya bizimkiler niye saldırıya gitmiyor? Özellikle Ya şu bunun adını unutuyorum ben ya. Neyse adı. An Angelo Angelo. Nasıl bir isimse? Ben de şaşırdım. Abo. Ya. La abi. Oha. Zehirlesem şunları. Sen de zehirleyebilirsin. Hay kazanıyor. <laughs> Aldım. Abo abo abo. Nice. Ama dört kişi almış. Nice. yedi yüz otuz beş. Sonra arkadaşlar burada star hediyesine kardeşime bırakacağım yine. Onu bayağı bir şans getiriyor. Arkadaşlar şey, şu karakter kim? O kadar çok merak ediyorum ki. Ne arkadaşlar bu? Bana bir söyler misiniz? Arkadaşlar bu ne? Bu hangi karakter? Bence Shelly ya. Dur bakayım. E hani? E hani? Yo. Yo. Ha, savaş kartı. Varsayılan ne lan? Ha. Oh.
Boşuna bağırma. Seni kimse duyamaz. İyi madem, söyle bakalım son isteğin ne?
Ne bu elmas kapı?
Ha? Bu ne işe yarayacak ki?
Dın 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 dın.
Boşuna bağır.
Arkadaşlar şey, bu elmas kapmaca eğer önünüzde e, mantar varsa bu elmas kasaları sizin önünden geçecektir.
Ama çok önemli olması önemli.
Bu da haberiniz ola.
Ali Fazıl'ın yedek kıyafetlerini getirdim bu çantada.
Allah!
Onu
Oğlum değil mi lan, bizde gold yoktu.
Bir de yemek getirdim. Yani okulun yemeklerini yemiyor biliyorsun. K F C getirdim. Arkadaşlarına da ver, tamam mı? Onlara da aldım. Bir tarafları şişmesin sonra. Aileleri onlara almıyordu. Al bakalım, ye canım.
<laughs> Abo.
Fotoğraf çek. Tamam gelin. Gelin arkadaşına.
Çabuk.
Demek istemiyorum. Küçük küçük. Ali Fazıl ne diyorsa o. Oğlumu üzmeyeceksin bak, seni üzerim ha. Geç öyle. Gülümse.
Oha, adam da hiper şarj.
iPhone alırım. Gülümse.
Nice. Seni de alalım ki. Oha, ürktü beni lan.
Küçük yumurcaklar. Bir de hocam.
Eyvallah. Ben senin yanına geçtiğim için.
Bir şekilde arasını
Arkadaşlar adam e, iyi ki yanına almış beni.
Cama lav dökülürse ne olur? Bunu öğreneceğiz. Ama ilk önce sıradan bir cam ile başlayalım.
Hadi yürü.
Sıradan cama lav dökülünce
Tıpkı araba camlarındaki gibi lav temas ettiği an çok kolay bir şekilde kırılıyor.
En çok kimde var? Oha.
Bahsetmiştim.
Aha dur. Şu şu guy.
Gerçek bir araba camına lav temas ederse ne olur? Lav dökülür.
Neydi lan bunun adı?
Bunu çatlatıp tek parça halinde kalır.
Unuttum bak. Lan lan gold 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 gold.
Bu gördüğünüz cam ateşe dayanıklı jelden oluşan birkaç koruyucu katman içeriyor.
Ulan ya. Aha kaç. Yürü.
Ama tabii ki bu da sonsuz sıcaklığa dayanamayacağı gibi bir noktadan sonra çatlıyor.
Çabuk.
Son olarak kurşun geçirmez cama bakalım.
Lan yürü. Lan.
Başlangıçta cam yavaş yavaş çatlamaya başlıyor.
Ya oha ya. Ya bu ne ya? Ha yürü yürü. Ya bana ne ya? Oynamam ha. Arkadaşlar vallahi bu video belki kısa olabilir. Ne kısa, dokuz dakika bile olmuş. Gel lan senle bir oynayalım. Temizliğe gel. Of of. Harbi şey su gibi şeyler üstünden geçebiliyor musun lan sen? Abo. Leon gel. Ay! Bu ne? Biymiş lan. <laughs> O ben aldı, ben de onu aldım. Yürü yürü yürü. Değilmiş. Oha! Neredesiniz lan? Oy! Ulti ulti. Ha şimdi zehirlen orada. <laughs> Ha yürü git. Aa dört puan kaldı, yürü. Ah dur. Ah yavaşladım, kaç. Ya abi ben niye hiç öldüremiyorum? Lan yürü oğlum, yürü yürü. İnternet çık. Oo! Ben anlamadım ki. Vıdı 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 vıdı. Hopa. Oy tam isabet. Bu keskin nişancı. Evim bungalovlu. Oğlum bekle lan. Bunun kademe altısına bir tane kupa kaldı. Abi hiç kimse de şey yok mu? Arkadaşlar daha ustalara gideceğiz ya. O çok zor ustalar. Aha! Oy! Tek de tiki aldım. Yürü git. Oy! Nasıl? Tiki bir daha alalım. Nerede tik? Canım tik. Alamadık ki. Bungalovlu. Çat. Çat. Oğlum tam da alıyorduk. Şişko'yu alamadık. Ama çat. Tam isabet. Evim bungalovlu.
Hani arkadaşlar çaycam var ya. Niye diye. Hani tatile gitmiş ya. Evim bungalovlu. Evimin önünde havuz var.
Kimin yaptığını
Ee,
söyleyemem. Ya
e, makarnanız köreli şoşlu olsun. Niye? Böyle diyordu ya arkadaşlar.
Vallahi ben baba.
Dın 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 dın.
Lan bunu da sen mi yaptın? Evet baba.
Oha! Yanındaki altın şey. Ama sonra ben de altın alacağım.
Teşekkür ederiz yardımlarınız için. Hadi hadi.
Bungalovlu. Lan lan.
Sakın kıpırdama. Tam öyle kal. Gülümse, çekiyorum.
Çat. Oy. Ben almamışım niye?
Komiserim, sağ olun komiserim.
Ah, ah, git, git, git. E bu ne oğlum ya?
Adamlar kaçıyor, yakalayın şunları. Sakın kıpırdama.
Çat.
Öyle kal.
Çat.
Çekiyorum.
Sen al. Neredesin lan?
Komiserim, sağ olun.
Aha orada. Ey, abu. Of. Abo. Zehirlen abicim biraz. Zehirlenmek daha faydalı. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar, siz sakın zehirlenmeyin. Hiç faydalı değil ya. Hiç ama hiç faydalı değil. Bu sadece oyun diye mi öyle dedim ya? Sakın öyle bir şey yapma, yapmayın. Yoksa ölebilirsiniz ha. Çat.
Anne, ben dışarı çıkabilir miyim? Git babana sor. Baba, ben dışarı çıkabilir miyim? Git anana sor.
Of. Evim bungalovlu. Oğlum şey ağzıma dolandı ya.
Git anana sor.
Şu adını unuttum bunun da ya. Abi kimdi ya? Angelo e, şey on kademe olana kadar ben bırakmam bunu.
Baba, ben dışarı çıkabilir miyim? Git anana sor.
Oha.
Ah.
Anne, ben dışarı çıkabilir miyim?
Öf, aha B geldi. B. <laughs>
Değil mi abi? Ha, bir hangi karakter?
Allah Allah. B. Abo kral kral kral.
Hangi karakter?
Lan B diyorum, B B. Abo. Çat. Vuramadık.
Dı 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 dı.
Çat. Oy, tam isabet. Arkadaşlar bence Angelo keskin nişancı. Oğlum ben alacaktım ya. Allah Allah. Abo. Bir git. Çat. Oy. Yürü git. Çat. Ah ah dur dur. Ah dur. Nice. Hemen bana bakalım. Ben oradayım. Adamı tam ben alacaktım. Ciu ciu. Wow.
Cibi cibi cama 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 cama. Vuş.
Of. Çipi çipi jaba jaba rubi rubi raba raba go to rubi rubi boom boom. Lan ne karakteri ki sanki. Çat. La oğlum yürü git. Ya oğlum yürü gitsene. Oy. Abo Emir geliyor. Emir git. La oğlum gitsene. Çat. Puh. Vuramadım ki. Puh. Niye vuruyorum, vuramıyorum oğlum? Bu keskin nişancıydı ya. Herhalde. Çat. Vurduk inşallah. Ben bıraktım ama bence vurduk. Yürü, zafere bir puan. Onu da ben alacağım. Ya. Ben alamadım. Son iki kademe ya. Oha. Ee, ne yapacaktık? Ha. Evet arkadaşlar bakın keskin nişancı. Ben dedim keskin nişancı diye. Ding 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 ding. Git.
Siz zaten ne yapmanız gerektiğini. Derse geçmeden önce
Allah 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 Allah.
aranızda kopya çeken biri var.
Abo çat.
Sınavından elli puan kırıyorum. Zaten elli almıştın, şimdi sıfır oldu.
Oha. Vay vay.
Ben kopya falan çekmedim.
Hmm. La yu.
Bu kağıdı bana getirdi ve beni yakaladı.
Çat. Çat.
Sen mi şikayet ettin? Ne yapıyorsun ya?
Çat.
Ulan senin ya şu Nita ya abi Nita git ya. Yürü git. Ya abi bir alın şunu. Çat. Ya nasıl bir keskin nişancı ben anlamadım. En iyi okçuydu ya oğlum bu. Çat.
Siz zaten ne yapmanız gerektiğini
Çat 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 çat. Uy son anda. Çat. Çat. La yürü git. La bu ne oğlum ya? Zaf yenilmeyi. Bir puan o da. Ben biliyordum yenildiğimizi. Yenildiğimiz bir maç yok mu sanki? Allah. Allahu Ekber. Oha kit geldi. Kit gel lan. Kit var ya. Anne anne. Çat. Oğlum adama bir kolda bir dokunsam vallahi geberecek ya. Hmm. Tam isabet.
Bu kağıdı onun masasının altında buldum.
Demek kopya.
Siz zaten ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz.
Çat.
Derse geçmeden önce
Oğlum neredesiniz? Nerede değilsiniz? Ay! Ya bir ultimi kullanaydım ya. Pardon arkadaşlar. Ula oğlum. Şimdi ben size bir bungulu yapacağım. Bungulu bungulu. Ya yürü git. Bungulu. Aha. Tuzağıma çektim vallahi.
Hayır, o böyle okunmuyor.
Geber.
Bunun tadına bakmadan önce okunuşunu öğrenelim.
Ya gebersene. Çat.
Yapay zekaya bu çikolatanın nasıl okunduğunu sordum. Bu çikolata nasıl okunuyor?
Yanlış bir şekilde telaffuz etmek istenmeyen anlamlara gelebilir. Türkçe dil kurallarına göre özel şekilde.
Çat. Pat.
Tamam, bunun okunuşunu ben anlatacağım. Çikolatamızın adı Almanca Schogetten.
Çat.
Şo kelimesi Türkçemizdeki Ş harfiyle telaffuz edilirken diğer harfler Türkçemizdeki harflerle telaffuz ediliyor.
Şigetin. Abo.
Ve biz de bunu şo, get, ten veya tın olarak okuyoruz ama şu get ve şimdi tadım kısmına geliyoruz. Ama önce videoyu beğen. Bu tarçınlı bir çikolata, beyaz çikolata anladığım kadarıyla ilk defa karşımıza. Bu şekilde arkadaşlar. Baskınca tarçın tadı gelmiyor ya.
Öf.
Bu
Ne? Biz kaybettik mi?
böyle okunmuyor. Bunun tadına bakmadan önce okunuşunu öğrenelim. Yapay zekaya bu çikolatanın nasıl okunduğunu sordum.
Oha. Yemin ederim hiç haberim yoktu.
Bu çikolata
Vallahi.
Yanlış bir şekilde telaffuz etmek istenmeyen anlamlara gelebilir. Türkçe dil kurallarına göre özel şekilde.
Şu.
Tamam, bunun okunuşunu ben anlatacağım. Çikolatamızın adı Almanca Schogetten. Şo kelimesi Türkçemizdeki Ş harfiyle telaffuz edilirken diğer harfler Türkçemizdeki harflerle telaffuz ediliyor.
Of.
Ve biz de bunu şo, get, ten veya tın Olarak okuyoruz ama şu gö ve şimdi tadım kısmına geliyoruz. Ama
Allah yürü git.
beyaz çikolata.
Uy!
İlk defa tarçınlı bir çikolata.
Nasıl attım lan bir de tekten? Vallahi keskin nişancıymış.
Maske
Çat.
Bugün şu gö
Abi yürü git. Çat. Ay. Pat. Olsun. <laughs> Şaka ya. Ulan senin. Uy, Colette'yi son anda aldık. Ay senin kafanı. Ama Colette'yi de iyi aldık ha. Colette, Colette. Colette, Colette, Colette. Oğlum. Lan oğlum. Oyna ne oldu? Şıgıttım. Çat.
Yakalayalım bakalım doğru muymuş? Hadi polisler hadi giriyoruz içeri.
Çat.
Kırın camları.
Pat. Lan. Tam da bir yağlıyordum ya. Çat. Çat.
Birinin kaçmasına
Oy, tam isabet. <laughs> Yanlış ge yanlış yere kılan ezik.
Durduğun yerde kal. Sakın bu etrafa benzeme. Bana benzeyen adamı yakalayalım bakalım doğru muymuş? Hadi polisler hadi giriyoruz.
Abi ben bu kademe. Oha. Şunun kademeye bak.
Kaldırın elleri, kaldırın polis. Tamam tamam ateş etmeyin.
Ne kadar garip bir şey değil mi? Karakter değil mi arkadaşlar?
Bak benim sevgilim çok güzel.
Hayır, benim annem daha güzel.
Bir kere benim sevgilimin saçları çok güzel bak.
Benim annemin fiziği
Benim sevgilim daha güzel.
Benim annem daha güzel.
O zaman seninle bir iddiaya girelim gel.
Girelim. Ne iddiası?
Aa arkadaşlar.
Benim sevgilimi beğenenler bu videoyu beğenecekler.
Ya da neyse.
Bak
Oha, şunun karakterlerine bakayım.
Beğenenler de bu videoya yorum yapmalı.
Kaç. Oha!
en çok beğeni gelecek bak görürsün.
Ne?
<laughs>
En çok yorum gelecek. Bak görürsün.
Neyse dur, benim gitmem lazım.
Güzel.
Hayır, benim annem daha güzel.
Ee, nerede yapıyorduk lan?
Benim sevgilim
Benim annemin fiziği bir kere daha güzel.
Benim sevgilim daha güzel.
Si.
Benim annem daha güzel.
O zaman sen de
Bakalım istek gönderecek mi?
Ne iddiası?
benim sevgilimi beğenenler bu videoyu beğen.
İnşallah göndermez.
Hayır, senin de şu taraftan bir geçti.
İnşallah göndermez. Neyse.
Ali bir şeyin var mı kardeşim?
Bırak şunu ya, sakat zaten.
Yok kanka bir şey yok çok şükür.
Cankut, sen partiye geliyor musun?
Tabii ki de geliyorum, geleceğim. Kanka ben de gelecek miyim sizle? Ali tabii ki geleceksin, saçmalama.
Ne Ali'si ya? Yeter artık.
Oğlum Ali nereye gidiyorsun Ali?
Sıralı.
Oha. Oha nasıl zıplar lan? Çat. Abo. Ay yuh yuh. İnşallah ölmem.
Doğuştan beri saçını uzatıp kesmeyen kız kanser arkadaşı için saçının çoğu kısmını kesip ona veriyor.
Hmm. Ulan oğlum.
Kesilen saçları alıp kanser kıza saç ve peruk yapıyor.
Ben seni alırsam bin, bin lira vereceksin. Bunguluvlu. Oğlum biz...
İkisine de bakım yapıyor.
Tamam ben sana bin lira vereceğim.
Ve elbise giydirip güzelleştiriyor.
<laughs> Şaka şaka.
Kanser kız yeni halini görünce çok seviniyor.
Bunguluvlu.
Doğuştan beri saçını uzatıp kesmeyen kız kanser arkadaşı.
Dur yürü. Yürü aslan. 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 Ne diyorum oğlum? İkisi oradaysa tamam abi. Bekle. Bak o tırraya bak. Şimdi arkadaşlar izleyin. Vay çakal! Beni öldürmeye çalışırsın ha? Adam ol. Şu hiper şarj olmasa ben ne yaparım?
Bir buçuk lira.
Ah.
Abi selamünaleyküm. Hoş geldin kardeşim.
Uy.
Hoş bulduk abi.
Beni vurur lan.
Nasılsın kardeşim?
Ah.
Ya sen
Beni vururlar. Aslan.
Abi şu çikolatalar ne kadar ya? Şu abi ya.
Ay inşallah beni Beni olmamışlar. Anam. Ah.
Dede, senin zamanından hiç güzel şarkı yok mu? Söylesene.
Aa, olur mu hiç kızım, vardır. Mesela şu çok güzeldir, bak söyleyeyim nakaratını sana. Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek tek
Huu.
Sigma testine hoş geldiniz.
Ah.
Zombi soldan geçerse L P G, ortadan geçerse korkak, sağdan geçerse Sigma. Bakalım zombi hangisini seçiyor? I'm gay. Hadi Enderman sen yaparsın. Hadi sen Sigma'sın, yaparsın ya.
Aha.
Hadi Creeper, sana güveniyorum, sen yaparsın. Sigma'yı seçersin sen.
Arkadaşlar şey, bir videonun daha sonuna geliyoruz.
Arkadaşlar bugün sadece
Herkese güle güle, like atıp abone olmayı unutmayın. Yani şey, like atıp abone olmayı unutmayın. Üstüne bir de bir açar mısınız? Açarsanız çok mutlu olurum ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.